Türklerin İslam'dan önceki inancının çok tanrılı bir din olduğunu mu düşünüyordunuz? Yanılıyorsunuz. Aslında atalarımız gök tanrı adını verdikleri tek ve yüce bir varlığa inanıyorlardı. Bu inanç sisteminde Tanrı gökyüzünün en tepesinde yer alır, her şeyi görür, evrenin düzenini sağlar ve Türk milletine kut, yani yönetme gücü ve bereket verirdi. Kağanlar Tanrı tarafından seçildiklerine inanılarak tahta çıkardı. Bu yüzden hükümdarlık sıradan bir makam değil, kutsal bir görevdi. Gök Tanrı inancında sadece Tanrı değil, aynı zamanda ruhlar, atalar ve doğa da kutsal kabul edilirdi. Dağlar, ırmaklar, ateş ve ağaçlar hepsi Tanrı'nın birer emaneti olarak görülürdü. Kısacası eski Türklerin inancı gökyüzüne bakarak yeryüzünde adalet ve düzen kurma arzusuydu. Bu derin maneviyat İslam'a geçişle birlikte bile kaybolmadı, kültürümüzün temellerinde yaşamaya devam etti. Daha fazlasını öğrenmek için takipte kalın.